Hello. Hola, mi llamo Monica, Disfrio, Bella Rosa, Logo. Hello, hello, hello. Kanalıma hoş geldiniz babeslerim. Ee, konudan anlaşıldığı göre kandırılan insanlardan bahsedeceğim. Ee, bu acı bir şey ama kandırılan değil, kandıran olarak. <laughs> Yani kanalımı açtığımdan beri bence bu konudan bahsetmesem olmazdı. Yani konuyu başlıktan gördüğünüz gibi fake hesap. <laughs> Fake o fake, Jasmine, you're a faking. Ve ne yapacağız bu konudan bahsederken tabii ki en sevdiğim videolardan biri olan MUKBANG. Ve nedense ben üç dört kere MUKBANG çekmişim. Ama hiçbirinde noodle yemiyorum. Noodle yemeyi çok severim bu arada. Aşırı yani makarna benim en sevdiğim şeydir. Ben fake hesapta var ya, çığır açmışlardan biriyim. Yani benim böyle hadi diyeyim ki sosyal medyaya başladığım andan beri fake hesabım var. Hayır. Doğduğumdan beri rahat benim fake hesabım var ama öyle stalk yapmak için böyle abuk sabuk hesaplardan da değil. Birebir böyle hakkını veren elli yüz fotoğraflı. Biraz içeride terör estirdim. Çok ses çıkartıyorlar. <laughs> Ya benim bu fake hesap olayları asla öyle iki üç tane stalk yapmak için açılmış basit basit hesaplardan değil. Aa, ojelerime bak, kahverengi oje yalnız. Yani böyle tam tamına dolandırıcılık için açılmış hakkını verecek hesaplar. Yani böyle görseniz abi vay işte benim fake hesabımın fanı olursunuz, anladın mı? <laughs> Öyle fake hesaplar. Fake hesap olayı bende şöyleydi. İlk fake hesap açmaya bir tane oyun oynuyordum ben. Herkes bile adını vermeyeceğim oyunu şimdi, daha oralara var, o kadar samimi değildi. <laughs> Bir tane oyun vardı. Oyunda böyle işte belli başlı şeyler yapmak için fake hesaplar açardım. Fake hesap kaç tane vardı biliyor musun? yüz elli tane fake hesabım vardı. <laughs> Düşünebiliyor musun? yüz elli fake hesap ne demek? Neyse işte oradan başladım ben. Oradan bir kokuyu aldım. <laughs> Oradan baktım, dedim ki aa bu iş iyi. <laughs> Bu işte ekmek var, bana götürürüm. Neyse işte açtım da açtım, açtım da açtım. Bir gün o böyle sekizinci sınıfa falan gidiyorum. Bir tane fotoğraf galerisine denk geldim. Böyle arkadaşımın arkadaşının fotoğraflarıyla dolu bir şey. Dedim ki aa dedim ne kadar güzel fotoğraflar. <laughs> Ve o fotoğraflarını kullanacağım kişi de sosyal medyayı bırakmış. Yani biri gidip dese ki senin fake'in var, kız sallamayacak, anladınız mı? Dedim ki bu klasörü ben bilgisayarıma bir kaydedeyim. <laughs> Dedim lazım olabilir. <laughs> Allah var ki dedim belli olmaz. Yani kader, kısmet, ne olur ne olmaz belli olmaz. Neyse işte ben o fotoğrafları aldım, kendime güzel bir fake hesap açtım. Bakın durumu, fotoğrafları, videolarından tut. Her hafta rahat bir video koyuyordum. <laughs> Her hafta her gün bir fotoğraf, yani yüz elli fotoğrafı vardı hesabın. Binlerce takipçisi vardı ve ben o zamanlar sekizinci sınıfa gidiyorum, düşünün. Bir yirmi yaşındaki birinin fotoğraflarını kullanıyordum.
Neyse işte gel git zaman işte ilk böyle tabii ki şeylerim için kullandım. Hepimizin hayatında olduğu gibi sekizinci sınıfta da böyle nefret ettiğim insanlar vardı. Biraz onu işlettim, biraz bunu işlettim, biraz onun hakkında bir şey topladım falan. Onu bunu şey yaptım. Artık sıkılmıştım, dedim hesabımı kapatsam mı? Sonra aklıma bir şey geldi ki. <laughs> Bir de sekizinci sınıfa gidiyorum tabii o zamanlar. Ne haldeyim? Dur devam edeceğim biraz. <laughs> İşte ben sekizinci sınıfa gidiyorum tabii küçüğüm, merak ediyorum bu işler nasıl oluyor. <laughs> sekizinci sınıfta nerede öyle işlerle alakam yok. Biriyle çıkmaktır. Çıkmak olabilir de yani flört, evlilik. <laughs> Ama on üç yaşında öyle şeylerde taraklarda bezim yok yani. Neyse işte böyle devam ettim. Bir tane çocukla tanıştım. Böyle kuzeniyle birlikte sürekli takılan genç bir beyefendi. E, hesabı işte ekledik mekledik konuşuyoruz. Tabii beni o hesap sanıyor. <laughs> Siz ayrıntıya bakın. Beni o hesap sanıyor. Ben de bozuntuya vermiyorum. Sonra şey dedi işte baya böyle biz kanka falan olduk. Konuşuyoruz bilmem ne. Allah'ım ben ne kadar kötü bir insanmışım. <laughs> Onu fark ettim. Neyse çocuktum yani. Günahlar kaç yaşından sonra hesaplanıyordu bilmiyorum. Ama bu kandırma olayının günahlarımın arasına girmediğine o kadar çok eminim ki. Yani bu günahların arasına girmiyordur diye fark ediyorum ama insancıl bir hareket miydi? Hayır. Kazançlı bir hareket miydi? Evet. <laughs> Sonra ne yaptım? Kalktım işte konuştuk konuştuk kanka gibi bir şey olduk bilmem ne. Bir iki ay falan oldu. Ama böyle bir şey yaptı. Hesabın adı da işte sallayayım, hesabın adını söylemeyeyim de. Ne olsun? Fatoş olsun. <laughs> Ama Fatoş değil tabii, o kadar güzel bir adım vardı ki böyle klas. Tam bir böyle Cihangir kızı. <laughs> Dedi ki işte Fatoş dedi, biz ne zamandır kankayız bilmem ne konuşuyoruz, artık birbirimizi iyi tanıyoruz. Bak ama fake'ten o kadar iyi bir kandırmışım ki çocuğu. O kadar iyi bir şey vermişim ki çocuk beni o kadar çok iyi tanıyor. Yani bir banka hesabı falan verecek. Artık dedi birbirimizi tanıyoruz falan dedi. Ben de senden hoşlanıyorum. <laughs> Ben de ilk böyle yaptım ya, kusura bakma Mehmet. <laughs> Mehmet. Atıyorum isimleri ama isim bu değildi çocuğun. Mehmet dedim işte e, olmaz yani falan filan şey kafasına girdim aslında. Hayır. <laughs> Böyle bir şey yapamam. Bu günah. Sonra dedim ki Mika neden olmasın yani merak ediyorsun dene. Sonra olmadı çocuğa söylersin affedersin. O zamanlar da tabii ağzımı burnumu kıracağı hakkında bir sıfır bilgi. <laughs> Ağzımı burnumu kırmadı ama. Yani bekleyin devam ediyorum.
Benimle çıkar mısın? Ben tamam. Çıkalım, çıkmaya başladık. Bir ay oldu, benden ses yok. <laughs> Devam ediyorum fakeliğime. Çocukla bu arada yakından oturuyoruz. Yani çocuk da buluşalım buluşalım diyor ama ben, ben sürekli bir şeyler atıyorum. Sallıyorum işte şu vardı bu vardı bilmem ne şu oldu bu oldu diye atıyorum. <laughs> Falan çocuğa sallıyorum. Çocuk da işte her gün video attığım için fotoğraf attığımda sıfır yani anlamak. O benim kadar başarılı fake yok. Şimdi biraz geliştirmişler insanlar. Görüyorum birkaç tane <laughs> eski meslektaş olarak. Ama benim, benim gibisi yok yani artık bana abla abla böyle ah yani bu baba <laughs> falan yani artık TikToker'lık falan yapacak. <laughs> O zamanlar da TikTok yok, müzikalim ne vardı. Neyse işte kalktım yaptım, çıktık, bir ay oldu, iki ay oldu, üç ay oldu, çocuk yok buluşmuyoruz. En sonunda beş altı ay falan oldu. altıncı ay dedi ki işte artık dedi Fatoş dedi ben dedi buluşmak istiyorum. <laughs> Dedim ki tamam gel. <laughs> Gel dedim, artık yapacak bir şey yok gel dedim. Zaten kafama da koymuştum yani gidecektim, diyecektim ki kardeşim kusura bakma. <laughs> Sana dedim böyle bir şey yaptım yani affet, hakkını helal et, bak sekiz yaşında çocuğum. <laughs> Yani yapacak bir şey yok, merakımdan yaptım. Sen de bir abim olarak yirmi yaşında bir abi olarak beni affedersin diyecektim. Ama nedense yolda giderken fikrim değişti. <laughs> Dedim ki Mika hayır yapma. Dedim yağlı kapıyı buldun. <laughs> Yağlı kapıyı derken yani çocuktan bir şey anladım. Kimse yanlış anlamasın. Yani yağlı kapıyı buldun derken bilgi işte bilmem beraberlik sekizinci sınıfsın ve asosyalsin anladın mı? Falan buldun. Eğlen. Neyse işte kalktım gittim, çocuk beni köşede bekliyor. Ama ben tabii uzaktan izliyorum. O çocuk Fesat'taki kız bekliyor ama ben e, yani. <laughs> Evet Jasmine! Neyse işte çocuk köşede bekliyor. Çocuk bekledi, bekledi, bekledi. Ben de gidene kadar uzaktan izledim. Gitmedim yanına. Eve bir gittim işte yazmış ki neden gelmedin? Neredeydin? Neden beni ektin bilmem ne. Seni çok seviyorum ama kalbimi kırdım. Ay Allah'ım affet beni. <laughs> Şey dedim. <laughs> Aşkım kaç gündür ailemle ilgili problemler yaşıyorum. <laughs> sekizinci sınıfta ya attığım şeye bak. Annemle kavga ettim kapıdan çıkarken bana para vermedi gelemedim sevgilim falan diye böyle bir sürü hikaye yazıyorum. Acitasyona baksana. Çocuk da böyle yaptı. Ah dedi hayatım dedi. <laughs> Hiç problem değil dedi. Hemen dedi şey yaparız hemen dedi hallederiz biz seni, seni- biz birbirimizi seviyoruz bilmem ne ölürüz birbirimiz için dedi bu konu kapanmıştır. Seni asla zorlamayacağım bir daha dedi. <laughs> Ben dedim ki aa dedim bundan olur. Bu dedim aa. Neyse işte çıktık mıktık.
E, çocuğa, çocuğa da diyorum ki bu arada. Sonra işte birkaç gün geçti, çocuğa dedim ki işte Mehmet dedim, ben dedim geldim dedim, aslında uzaktan seni izledim dedim ama dedim gelmeye cesaretim yoktu. Çocuk böyle yaptı. Aa diyor, evet diyor, ben diyor köşede bir kızın birini gördüm. Sendin o zaten, anladım ama ben diyor çaktırmadım. Yalana bak. <laughs> Ulan orada durduğun yerde o kıza benzeyen kimse yoktu, Allah belanı versin senin, var ya, atma atma. Aşktan gözü kör olmuş. <laughs> Çocuğa dedim ki aa evet işte ben oradaydım, beni fark etmişsin, keşke sen ilk adım atsaydın falan. Çocuk diyor ki aa, yapamadım diyor, ben de utandım falan. Sonra işte bir ay iki ay oldu yine. En sonunda burama kadar geldi. Sonunda e, tabii ben sekiz, bir yıl geçti, sekizinci sınıftım çocuğu işletmeye başladığımda. dokuz oldum. dokuzuncu sınıfta dedim ki artık olmayacak. Çünkü dokuzuncu sınıfta kendi halimle, bu halimle sınıftan biriyle şey sınıftan biriyle çıkmaya başlayacak gibi olduğum için dedim ki artık çocuğa söylemeliyim. Çünkü çocuk evlilik falan düşünüyor. Düşün. Çocuk en son annemle seni tanıştıracağım. Daha seninle tanışmamışım. Annen kim annen? <laughs> Sen kimsin? Ama anneni de kandırırım. O şey de var bende. <laughs> Ay Jasmine! Anneni de kandırırım. O şey de var bende. Annesi de tanıştıracakmış beni. Lafa bak, dur devam edeceğim şimdi. İşte ben dedim ki Mehmet dedim dokuzuncu sınıf tabii artık içime oturmuş, gece rüyalarıma giriyor <laughs> falan. Dedim ki Mehmet dedim artık e, yüz yüze gelelim, seninle konuşacağım bir şeyler var. Bak bir yıl çıkmışız, düşünün. Bir şey konuşmak için yüz yüze geliyorum. <laughs> Yani sevgili olduğum için değil. Dedim ki şuraya gel, adres veriyorum. Artık dedim olan oldu Mika. Arkadaşlarıma da haber verdim. Dedim köşede beni bekle, bu beni dövmeye mövmeye kalkar. Hemen de polisi ara. <laughs> Polise de zaten derim abi ben öyle bir şey yapmadım, yalan söylüyor. <laughs> Falan derim falan diye. Ay şaka maka arkadaşlarıma söyledim ama yani çocuk şoka girecek belli, bir yıl çıkmış çocuk kalpten gidecek. Neyse işte çocukla kalktım buluşmaya gittim. Niye bu kadar abarttıysam. Çocuk da yani kusura bakmasın da yalanlar atıyor. Seni gördüm bilmem ne, aşığım maaşım. Arkadaşlar kafayı mı yediniz yani? Hiç görmediğim biriyle aşık olmayın. Sosyal medyadan zaten biriyle ilişki kurmak da saçma. Okey ben yaptım. Yaptım bakın tecrübe konuşuyor ama bir boka yaramıyor. Sosyal medyadan kimseye çıkmayın. Çıkmayın. Evinizin yanında falan olsun. Veya işte bir vapur uzağınızda olsun. Anladın mı? Sosyal medya ne alaka? Ya Erzurum'dan Erzincan'a. <laughs> Kars'tan Kafkas'a diyormuşum diye türkü. Hayır yani cidden bir arkadaşım vardı mesela, kız. Abi kız İstanbul'da İzmir'den bir tane çocukla çıkıyordu. En sonunda kız öğrendi ki kız çocuk en son buna ayrılmak için diyor ki ay bu beni aldatmış.
Gerizekalı herhalde aldatır. Ulan yirmi milyonlarca kez kilometre ötede seni aldatmasına ne yapsın? Buluşmuyorsunuz, etmiyorsunuz. Ta İzmir'de, İstanbul'da. Ne, ne bekliyorsunuz ki en fazla? Ne olabilir? Öyle bir şey yok arkadaşlar. Biz yanımızdakiyle gerçek aşkı başaramıyoruz. Uzaktakiyle yok. <laughs> Öyle bir şey yok yani. Hayaller kurmayın küçükken. Yok öyle bir şey. Kendinize gelin. Buradan bir tane çarpacağım şimdi. <laughs> Gittim. Merhaba dedim. Böyle bir merhaba. <laughs> Karizmatik sesler falan. Sanki oku, otunu bokunu bir yıldır bilen ben değilim. Böyle yaptım. Ya şey dedim. İşte Fatoş demiştik ya. Fatoş için geldim dedim. O da ne alaka dedi. Şöyle yaptım. Ya bir yerde oturalım, seninle konuşacağım, ciddi bir şey var dedim. Okey dedi, gittik bir kafeye falan. Çocuğa dedim ki kusura bakma, bir yıldır o hesap benim. Yani küçüktüm ve böyle bir şey yaptım. Şu anda yaşım bu falan diye açıkladım her şeyi. Böyle yaptı. Hayır dedi, inanmıyorum. Çocuğu inandıramıyorum. <laughs> Çocuk o kadar inanmış ki benim oku olduğuma. Hayır dedi, sen de olamazsın. <laughs> Sesiniz benziyor ama sen büyük ihtimalle kardeşsin, o ayrılmak için bahane söylüyor, seni gönderdi. Dedim ki kardeşim bak yapma. <laughs> Bu dedim böyle olmaz. <laughs> Dur. Ne yaptım ne yaptım, çocuğa açıkladım. Hala çocuk diretiyordu ama dedim ki hayır o benim falan. Dedi ki niye böyle bir şey yaptın? Dedim ki yani böyle küçüktüm. Canım istedi. <laughs> Hayır yani, ya hepimiz küçük olunca bir şeyleri merak ediyoruz. Yaptığım kötü bir şey miydi? Tabii ki kötü bir şeydi. Kimseyi kandırmak doğru değildir. Ama küçüktüm ve yirmi yaşında birinin hayatı nasıl veya insanlar nasıl ilişki kurabiliyorlar merak ediyordum. Hetero ilişkide. Neyse işte söyledim. Çocuk'a tabii o zaman böyle bir hafta falan rahat konuşmadık. Ben de hesabı kapattım. Sonra bir gün bir baktım kendi orijinal Instagram'a bir istek geldi. İstek geldi. Böyle kabul ettim, bir baktım o çocuk. Mesaj atmış bana işte merhaba falan filan. Dedim merhaba. Eğer dedim hala aynı şeyleri soracaksan sor, yani cevabım aynı. Olay ortada, böyle kötü bir şey oldu falan. Ya istediğini söyleyebilirsin. İstediğini yapabilirsin. Haklısın falan diyor. Böyle yaptı. Hayır dedi, ben artık dedi onu bir köşeye bıraktım. Senden hoşlanmaya başladım dedi. Ne? Yani o an kendimi yağlı kazığın üzerine oturmuş gibi hissettim. Dedim ki nasıl yani, benden mi? <laughs> Yani sen seni bir yıl bak her şey geçtim. Hadi hetero ilişkisini geçtim. Karşındakinin böyle olmasını <laughs> geçtim. Falan, yaşını geçtim. Her şey geçtim. Ya demiyor musun bu çocuk beni bir sene fake hesaptan kandırdı. Ağzıma sıçtı. Annemle tanışacaktı gitti. <laughs> Bilmem ne, onu yaptı, bunu yaptı, bunu yaptı. Ben hala niye yazıyorum? Ya kısacası kıyamam. <laughs> O kadar güzel duygular beslemiş ki. Öyle dedim ki yok kusura bakma yapamam. Bir yaşın çok büyük. İki, sen benim, tan beni tanıdığın gibi biri değilim falan dedim. Öyle kapandı konu. Biraz daha diretti de sonra sen yoluna ben yoluma gülbe derken canım.
Ya bu fake, fake hesap olayında ben cidden çığır açmıştım. Böyle gideceğim yerleri, saatlerini gece gündüz oturur hesaplardım. Birisi fake derse, yani birisi geldi bana, sen fake'sin diyor. Böyle yapıyorum. Gerizekalı sen ne diyorsun aptal, nasıl fake ya aptal, şu fotoğraflarıma videolarıma bak. İşte story çekiyorum ama story'de elimi falan gösteriyorum. Yani yüzüm yok veya kızın fotoğrafını koymuşum, ses atmışım oraya. İşte diyorum bu çocuk bana fake dedi arkadaşlar, gebertin falan. Ben resmen fake hesabından fenomen falan olmuştum yani, düşünün. O derece ileriye taşımıştım. Facebook grubu açmıştım, insanları toplamıştım. Benim bana böyle hayran olan insanlar falan, düşünün. Ay abi ne kadar sefil haldeymiş. <laughs> Ve ben bunları yaparken sekiz, sekizinci sınıfa gidiyorum. Yani T E O G'a çalışmam lazım. O zamanlar şu an L Y S mi L G S mi ne? Çalışmam lazımken niye böyle Facebook üzerinden saçma sapan şeyler yapıyormuşum, onu da Allah bilir. Yani bu fake hesap olayında çok fazla anım var. Çok fazla çevirdiğim dalavere dulalar var. Ama dersiniz ki Mika bahset. Hoşumuza gitmedi değil. İzleriz. Başka bölümlerde fake hesaplardan yediğim boklardan bahsederim. Zaten makarnam bitti gördüğünüz gibi. Wow. Jasmine. Mesela birileri var fenomen olarak sevmediğim, ad vermeyeyim. Onlar bende engellidir. Görmek istemem. Hoşuma gitmiyor çünkü. Ama gerçek hayatta tanıdığım için değil. Sadece böyle bilmiyorum, hoşuma gitmiyor görmek. Enerjileri kötü geliyor diye engelliyorum. Gidip onlara Allah belanı versin, orospu kaşar patlak, ay yalama bom maymun yazmıyorum yani. Ne bu? Son kalan kolamı da içtiğim için. Artık burada videonun sonuna geldik. Diyeceğim o ki fake hesap açın. Bir şey olmaz. <laughs> Yok be, açmayın. Bırakın kendinizle uğraşın. Kendinizi yükseltmeye çalışın. Video buraya kadardı. İnsanlar şu an normal ilişkilerini bir yıl yürütemiyorlar. Düşün, ben fake hesaptan bir yıl çıktım. Evlenmeye kadar gelmişti ama olsun. <laughs> Kısacası videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı, bir yorum yapın aşağıya. Mika ben buradayım de, it's here de. I will grab you. <laughs> İsta papriçone de, yani senin yanındayız de, stay here Mika de. Bir şeyler de be. Kısacası söyleyeceğim oydu. Sizi seviyorum. Klasik sevimle öpücüğümü atayım. Eminim ki video beğendiniz. <laughs> Görüşmek üzere.